Evet hocam, biraz önce dediniz bir de buna bu olayı yani can ve mal kaybıyla yaşamayıp bundan etkilenen insanlar ve özellikle belirli bir süre geçtikten sonra, yani ilk başta hastalık demedik biz buna ama bir süre sonra ki bu yaklaşık 6 ay gibi bir süre, bundan sonra devam eden psikiyatrik problemler.
Süre.
Bunlar ne şekilde oluyor? Ne şekilde şikayetler oluyor?
Siz bir ekiple de hep devamlı bulundunuz deprem bölgesinde bildiğimiz kadarıyla, değil mi?
Evet, şimdi ben demin de söylediğiniz gibi İstanbul Üniversitesi'nde çalışıyorum. Gerek İstanbul Üniversitesi'nde psikiyatride çalışan, gerek Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde çalışan, öteden beri travmayla uğraşan bir grup olarak biz gönüllü bir grup. 14 kişi İstanbul Tabip Odası ve Adapazarı Depder işbirliği içinde, bütçesi de kendi cebimizden şimdiki halde olmak üzere herhangi bir katkı herhangi bir yerden olmadı henüz. Ayda 2 kere Emirdağ Çadır veya prefabrik eve yere gidiyoruz. Bizim ilk orijinal düşüncemiz şöyleydi. İşte bir 3000 kişiyi falan biz tarayalım. Onların da %20'si, çünkü kaynaklara baktığımızda %20'sinin 6 ay 8 ay sonra hastalığı olacağını, olabileceğini, riskli olduğunu düşünüyorduk. O risklileri yakalayalım ve o risklileri tedavi edelim. Fakat şimdi 12. aydayız ve bizim 10. ayda yaptığımız taramada görüştüğümüz kişilerin %80'inin danışmanlığa veya tedaviye ihtiyacı olduğu görüldü. Bu herhalde felaketin boyutlarının çok yüksek olması ve aradan bir sene geçmiş olmasına rağmen onların harap bir şehirde ve çok sınırlı, daha önce de belki çok varlıklı, çok farklı durumda değillerdi ama hiç olmazsa bir evleri vardı, düzenli olarak işleri olanlar çoktu. O yüzden hayat koşulları çok bozuldu. Yüksek oranda korkular var. Herkes hastalığı söylemiyor. Onlara yardım ister misiniz deseniz çoğu yok benim bir şeyim yok diyecek ya da istemiyorum diyecek. Ama konuşulduğu zaman kaçınma davranışlarının, korkma davranışlarının çok olduğunu, sağlam evlerinin olma durumunda bile evlere girilmediğini yahut bir binaya 3. kata çıkmak, bulundukları kentin farklı yerlerine gitmek, görmek gibi durumları yapamadıklarını, sürekli irkildiklerini, o sahnelerin gözlerinin önüne geldiğini ve zihinlerinin sürekli bununla meşgul olduğunu görüyor. Yani kişiler hala kendini güvensiz hissediyor.
Şimdi ben burada bir şeyler söyleyeceğim. Yalnız bir telefon bağlantısı var.
Hı hı.
Yalnız bu konuda çok önemli bir noktaya değindiniz. Onu tekrarlamakta herhalde fayda var diye düşünüyorum.
Okay.
Evet. Emine Yazgan Kocaeli'nden arıyor. Buyurun efendim.
İyi akşamlar diliyorum hepinize.
İyi akşamlar Emine Hanım.
İyi akşamlar.
Efendim benim 10 yaşında bir kızım var. Korkunç derecede bir korkma var. Tuvalete gidiyor, bekliyoruz. Evin içinde nereye giderse gitsin bekliyoruz. Ben bu konuda bir uzmana bir sorum olacak. Ne şekilde çocuğuma yardımcı olabilirim?
Herhangi bir yardım için bir psikiyatra başvurdunuz mu?
Gidemedim. Memurum malum.
Ama büyük...
Siz deprem bölgesindesiniz değil mi?
Doğrudur, Kocaeli Hereke. Biz büyük depremi yaşamadık aslında.
Evet, evet.
Büyük depremi yaşamadık ama sonrakileri yaşadık. Ben de biraz galiba çok panik yaptım. 3 tane çocuğum var, en küçüğü 10 yaşında.
Evet. Ne tip davranışları var çocuğun?
Evin içinde nereye giderse gitsin ya peşimizden gelir, muhakkak bekletir, tuvalete yalnız gidemiyor. Evin hiçbir yerine gündüz ve akşam fark etmiyor. Yani her an bir şey olacakmış gibi, yani deprem olur korkusuyla. Bu daha önceden yoktu. Depremden sonra başladı.
Lütfen efendim en kısa sürede bir psikiyatra başvurmaya çalışın. Çünkü biraz önce konuştuğumuz gibi o bölgelerde de hizmet eden bir sürü arkadaşımız var. Memur olmanız da bence bu tedavi hizmetini almaya hiç engel değil. Öyle değil mi?
Hocam burada bir söz bir şey
Kocaeli Üniversitesi'nde aslında Kocaeli'nde
Evet.
Psikiyatri var.
üniversite var ve oradakilerinde bir psikososyal rehabilitasyon merkezi var. Memur olunca da zaten ücretsiz olacak. Sadece ben şunu söylemek isterim. Genellikle geçmiş olsun bir kere Emine Hanım'a ve çocuklarına. Şimdi genellikle çocukların sorunundan söz ediliyor. Çocukların sorunundan söz etmek kolay. Daha sonra hanımların sorunundan söz etmek biraz daha kolay. Ama mesela beylere ve büyüklere sıra gelmiyor. Şimdi bir çocuğun tedavisi tek başına yapılabilir bir tedavi değildir. Çocuk büyüklerine bağlıdır. Şeysinde de korkusunun azalması da aynı yemeği gibi aile tarafından birlikte sağlanacak bir durumdur. Çünkü biz aslında kendi korkumuzu büyükler olarak bir anlamda da bulaştırıyoruz.
Çocuklarımıza bulaştırıyoruz.
Onun da yavaş yavaş azaltılması usulüyle ki bu çok kere mümkün olabiliyor. Bazı şeylere, korktuğu durumlara yavaş yavaş alıştıran egzersizler çocuğa veriliyor ama önce görüp yapılması lazım, zorlanmaması lazım. Belki ilaç eklenmesi gerekebilir ama aile içindeki diğer kişilerin davranışlarının da incelenerek yapılıyor. Yoksa tek başına etki etmez.
Hatta şöyle bile diyemez miyiz? Yani çocuklar bu tip fobik reaksiyonları annelere, babalara göre daha daha az geliştirdiler bu bölgede.
Evet.
Yani evet ve çocuklarınki daha da çabuk.
Ve daha çabuk geçiyor çocuklarınki aslında. Çocuklarınki değil, biz daha çok korkuyoruz.
Büyüklerinki daha uzun süre oluyor değil mi?
Evet.
Yani büyük yaşta delikanlılar ve hanımlar gördüm. Onlar mesela anne ve babalarıyla yatıyorlardı bir süre.
Evet.
Onlar çok görüldü.
Yani 20 yaşında filan.
Yani sadece çocuklara mahsus değil, daha büyük yaşlarda da görülebilir.
Görülüyor. Efendim bir bandımız var, sonra devam edeceğiz.
Çok korktum yani, söyleme sahiptir.
Korktum, sadece heyecanlandım.
Hani yağmur gürültüsü, gök gürültüsü falan sandım ilk önce. Gece yarısı da böyle bir şey ummadığımız için. Yani Elektriklerin gitmesi ve insanların o bağırışları falan. Deprem bölgesine de yakın olduğumuz için hatta bayağı bir panik olduk.
Çok korkunçtu, kabus gibiydi. Yani bir anda evlerin üzerimize yıkılacağını ve öleceğimi düşündüm.
Kıyamet oldu zannettim. O kadar korktum. Çünkü en acı şekilde ben onu yaşadım.
Depremde faciayı hissettim. Çok korktum.
Yetersiz, yetersiz. O bilgilendirmeler yetersiz.
Bilgilendirmenin tam olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden çok iyi bir etki yaratmadı.
Tabii ki faydalı oldu.
Eskiye oranla tabii bilgilerim daha fazla arttı. Ama çok fazla da açıkçası deprem anında o bilgileri çok fazla uygulayacağımı düşünemiyorum.
Oturacağımız yeri seçme konusunda, gayrimenkul alırken değerlendirme konusunda hep bunlara dikkat eder hale geldik toplum olarak.
Bayağı etki yaptı. Çünkü artık o kadar endişelenmiyorum. En azından biraz bilgimiz var. Daha hazırlıklıyız gibi geliyor.
Kaç defa deprem bölgesinden geçtim, yapılan hiçbir şey yok.
Tabii ki hayır. İnsanlarımızdan belli.
Tabii ki yeterli olduğu kadar.
Çok yeterli görmüyorum. Çok yol kat etmemişiz.
Valla fiziki anlamda yapılanlar tabii yetersiz. Yani ama şu var, tabii bu çok büyük bir geniş alanı kapsayan bir deprem. Onun için pek yeterli olmasa da tatmin edici bir boyutta sanıyorum.
Ne bileyim, binayı yapan insanlardır yani.
Yetkililer.
Sorumlular belli.
Sorun tabii ki birçok yerde aranabilir. Yani hem bu yapılarda yapılan evin yapısında hem tabii o bölgenin deprem olan o deprem bölgesi olmasından kaynaklanan, yani kaygan toprak üzerinde olmasından, yani daha birçok sebepleri var.
Sorunlar sadece yöneticiler değil, kendimizde de aramamız gerekiyor.
Sorumlu olarak biz bu işin içindeyiz özellikle. Ben bir tek müteahhitli görmüyorum. Oraları imara açan il bayındırlık yetkilileri, teknik uygulama sorumluları, oranın fiziki olarak zemin etütlerini yapmayan jeoloji mühendisleri de biz jeoloji mühendisleri kimdir bu zamana kadar bilmiyorduk. Bunların da sorumlu olduğu inancındayım.
Evet, yani korku daha fazla oldu. Hala bile yani o kadar çok korkuyorum ki. Yani ben zaten böyle panik bir insanım. Ufacık bir şeyden panik oluyorum.
Hala rüyamda deprem olduğunu görüyorum. Hala en ufak bir şeyde uyurken deprem oldu korkusuyla yataktan kalkıyorum. Oluyor tabii, etkileri var.
Evet, özellikle kardeşimle çok yaşadık bunu. Sürekli annemle birlikte uyumak istiyor.
Eşim, annem benim psikolojik tedavi görüyorlar. Enkazdan çıktılar. Yıkılan binanın altından çıktılar. Bizde de tabii onlara yansıyan olay bize de yansıdı. Halen devam ediyor. O sendromu yaşıyoruz.
Çok. Ben psikolojik tedavi gördüm. Çünkü her an panikteydik. Sanki her an İstanbul'da da deprem olacak korkusunu yaşadık. Bir panik ataklık atlattım yani.
Evet.
Evet.
Mansur abi sen bir şeyleri hatırlatacaktın.
Şimdi tam Şahika Hanım özellikle vurgularken çok önemli bir konu dedim. Röportajlarda da bunlar vurgulandı zaten. Her an deprem olacakmış korkusunu halen birçok insanımız, binlerce kişi yaşıyorken sürekli verilen bir mesaj var. Bilim adına, bilim adamları zaman zaman çıkıyorlar. İşte bekleyin, İstanbul'da deprem olacak. Bu işte bir günde olur, fal gibi, 30 yıl içinde de olabilir gibi. Bunların da insanlarımızda zaten o beklenti içinde olan insanlarda sürekli sakın ha bu beklentiyi söndürmeyin ve habire pekiştirme adına olumsuz etki yaptığını düşünüyorum. Halen de maalesef bu yapılıyor. Fay hattı 3 tane kırıklıymış da işte 2 kilometre aşağıdan geliyorum, 3 kilometre dışarıdan geçiyormuş. Bunun bende ne gibi bir yararı olacak vatandaş olarak onu düşünüyorum, düşünüyorum. Ben halen bulamıyorum. Ama bu bilgilerin sürekli verilmesi insanlarda ciddi bu paniklerin veyahut da bu sıkıntıların sürekli alevli durumda olmasını sağladığını düşünüyorum. Bir ruh hekimi olarak. Bilmiyorum hocam veya Mecit Bey, sizler de katılıyor musunuz buna?
Tamamen katılıyorum.
Çalışmalarınız da var çünkü bu konuda.
Şimdi evet, şimdi tabii tedbir gerekli ve bunları almak zorundayız. Bu tedbirleri devlet alacak ve insanlar alacak. Biraz evvel işte sorulan sorulara verilen cevapları izledik. Niye bütün evler yıkılmadı da bazı evler yıkıldı?
Evet.
Demek ki yıkılmayan evler gibi evler yapsaydık bu problemler olmayacaktı. Yani sağlam zemine sağlam binalar yaptığımız zaman depremi suçlamayacaktık. Tabii suçlular bizleriz. Doğayı da bozan bizleriz. Bu evleri yapan da bizleriz. Şimdi tabii bilinçlendirmek gerekiyor. Bunu medyada yapacak, bizler yapacağız. İnsanlar devletin neler yaptığını görecek, güvenecek, bir güven sağlayacak. Ama bunun yanında sürekli bir endişe, beklenti, korku oldu olacak şeklindeki mesajların verilmesi de biraz evvel bahsettiğimiz hastalık belirtilerinin daha çok ortaya çıkmasına neden oluyor. Yani yeniden başa dönüyoruz tekrar.
O bakımdan bu bilgiler verilirken çok dikkatli olunmalı ve insanları paniğe sevk etmemeli.
Şimdi tabii çok çetrefilli bir konu ve tek türlü değil. Biz şimdiye kadar da hiç deprem yok diye düşünüyorduk. Onun için ansızın deprem oldu ve çok korktuk.
Evet.
Şimdi biz deprem olacağını bilmek zorundayız ve bunu unutmamak zorundayız. Ama her an bu dedikodu şeklinde yalan yanlış veya benim anlamayacağım, değerlendiremeyeceğim teknik detaylar bir işe yaramaz. Benim yurttaş olarak, ben bir vatandaşım, benim vatandaş olarak bilincimin yükselmesi lazım. Vatandaş olarak sorumluluğumun ve sorumlulardan, devletten belirli bir sorumluluğunu yerine getirmek, o partilere ya da o belediyelere oy vermemek şeklinde bir bilincim olmalı, bir şey olması lazım. Çünkü ben kendime çok zengin olabilirim, imkanlarım olabilir, böyle çelik kasadan bir ev yaptırabilirim. Ben hep çelik kasanın içinde mi oturacağım?
Ya.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Ya da benim evim sağlam kalıp da bütün yanımdaki evler yıkılırsa ben depremden ruhsal olarak etkilenmeyeceğim. Yani
Mutlu olmayacaksın.
Değil mi?
bu olay bireysel bir olay değil. Bu olay toplumsal bir olay ve burada alınacak dersler varsa ne kadar aldık, ne kadar almadık ayrı ama alınan gruplar var.
Değil.
İşte İstanbul Sağlık Müdürlüğü'nde ilk defa böyle bir çalışma yapılıyor.
Evet.
Şimdi bizim üniversite öğretim üyesi yıllardır travmayla uğraşan bir ekip olarak hiçbir sahaya gidip çok küçük çalışmalar dışında şehirler arası gitmedik. Biz ayda 2 kere şehirler arası gidiyoruz ve bir toplulukta çalışma yapıyoruz. Orada ben profesyonel olarak çok şey öğreniyorum. Daha sonra bizim hastaneye kendisi başvuran gelen hastalarla, depremzedelerle görüşürken ben onların evlerini, onların korkularını ve onların yaşam ortamlarını çok öğrenmiş oluyorum. Şimdi benim demek istediğim, bu depremden bizim çok öğreneceğimiz şey var. Konuşacağımız şeyler bunları daha örgütlemek, toparlamak, zarar vermemek üzerine olmalı. Çünkü sarsılan depremle beraber güven, yer sarsılıyor ve benim hayatım kontrol altında değil diyoruz.
Ya.
O zaman kontrolü ele alabildiğimize ilişkin bir bilgi olursa bunlar işe yarayacak. Aslında biz tedavide de buna benzer bir şey yapıyoruz. Tek başına yatarsan dünya yıkılmayacak. Onun için tek başına yat ya da banyoda biraz daha uzun kal, ayakkabını çıkarıp yat gibi böyle küçük küçük egzersizler veriyoruz.
Evet.
Onlar işliyor.
Ama işte o güveni vermeye çalışırken hep biz de profesyonel hayatımızda bunu veriyoruz.
Hı. Tabii.
İşte o güven duygusunu tekrar yeşermesine çalışırken aman ha o kadar güvenmeyin, yarın bir gün bir daha deprem olacak ha gibi bir mesaj. En azından olay çok tazeyken, şimdi bile çok sıcakken bu tip mesajlar verilmemeli. Ama bunları herhalde bir ruh hekimiyle falan da danışarak yapmalarında fayda var gibi geliyor. Ben buradan bu mesajı vereyim değerli uzmanım.
Ya da bu bilgiler derlenip toparlanacak, sağlık müdürüne verilecek, büyük işte üniversitelere verilecek, şuraya buraya verilecek.
Tabii, tabii, tabii. Tabii bu bilgileri git sağlık müdürlüğüne gitsinler, bir briefing de size versinler.
Evet. Mesela bizim şöyle bir şeyimiz var.
Önerimiz var. Biz derken şunu kastediyorum. Türkiye Psikiyatri Derneği olarak biz psikiyatri bakımından, yani hepimizi ilgilendiren hepimizin derneği, biz dernek olarak bu tür şeylerde medyaya olsun, farklı meslek gruplarına olsun gereken bir eğitimi, gereken bir iletişim biçimini, gereken bilgiyi çok rahat verebiliriz ki başta bunu İstanbul Tabip Odası ile birlikte ilk zamanlarda yaptıktı. O zaman bir süzgeçten geçmiş oluyor. Aksi takdirde çok fazla söylenti, zaten travmanın yarattığı şey güvensizlik, dedikoduları ve söylentileri besliyor.
Ya.
Ona karşı hepimizin bireysel olarak da, meslek grupları olarak da, çalışma grupları olarak da ortak davranmamız lazım.
Evet.